Oğlum bunlar bu kamera aparatla herkesle takılırken ben gidemeyeceğim.
Orada ben Suriye.
Ben Santa Monica.
Nereye gidiyoruz?
Los Angeles.
Evet arkadaşlar, bugün Los Angeles'a gidiyoruz. Şu anda Denver'dayız, yanımızda Halişko, Batu Purple ve diğer Batuhan var. Batuhan! Ha, buradaymış. Planımız ne?
Bilmiyorum ki.
Uçağa 20 dakika kaldı. Biz geldik. Şimdi yetişmeye çalışacağız. Adam sigara yaktı.
Gittim baş edemedim.
Evet, ucu ucuna uçağımıza yetiştik. Şimdi trene bineceğiz. Gate'e doğru gideceğiz. Değil mi Halişkom? Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye. Los Angeles'tan herkese selam.
Merhabalar.
Los Angeles'tayız. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağım.
Yangını kurtarmaya geldik. Geldik araba park yerine. Arabamızı bulacağız. Arabamızı alacağız. Turo'dan kiraladık. 3 gece 4 günlük 256 dolara kiraladık.
Beni sevmeyi hiç denemedin.
Arabamız burada. Mustang'imiz. Şu şekilde göstereyim. Bazı çizikler mevcut. Şu anda siz de görün. Bu da kanıt olsun. Eşyaları yükleyin. Bu şekilde bir sistem yapmış adamlar. Kartla, kodla böyle alıp giriyorsunuz. Güzel yapmışlar. Al kanka anahtarı.
Oğlum niye bu kadar korkuyorsun?
Fişi arkadaşlar makinenin içine kaptırdık. Çünkü Batuhan Mor <laughs> para girişine fiş soktu. Sıçtık. Sıçtık ya, sıçtık.
Oğlum müthiş lan.
Melisa, aynı pusi. Otelimize sağ salim gelebildik. Arabamız da burada. Hiçbir sıkıntı yok. <coughs> Gördüğünüz gibi Hilton kalitesinden vazgeçmiyoruz. Niye? Çünkü çok ucuz. Niye? Çünkü ben Hilton'da çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar eşyaları falan odaya yerleştireceğiz. Odalara yerleşeceğiz. Ondan sonra downtown'a geçeceğiz.
Camına bak sadece bro.
Umarım downtown'a ölmeden şey yapabiliriz.
Camı yukarı çıkacak biraz.
Evet, 5 dakikalık bir yolculuktan sonra doğru otele geldik. Çünkü yanlış otele gitmişiz. Bunun yüzünden bizi yanlış otele yönlendirmiş.
Siktir git amına koyayım. Daha kiraladığın otelin adını bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Nereden açılıyor ışıklar? Orada bas bakayım o tuşa. Aynen. <laughs> Selamun aleyküm.
Oo.
<laughs> Ya işte görüyorsunuz, her yerde tanınıyoruz. Şu an tam karşımızda film stüdyoları var şurada.
Burada nasıl çalıyorduk James Bond arabası?
Neyi çalıyorduk?
James Bond arabası çalıyoruz.
Böyle bir görev varmış. Ben tabi bitirmediğim için oyunu bilmiyorum. Şu an arkadaşlar Nuka Cafe diye bir yere geldik Los Angeles'ta. Buraya gelecek olan varsa kesin gelsin. Harika ötesi yemekleri var. Burada ne var Alişkom? Beyti. Bakalım bir tadına nasıl.
Yorumlarını alabilir miyiz?
Bir şey söyleyeyim mi? Babamdan güzel yapmışlar.
<laughs> Ciddi misin? Senin yorumun nasıl? Sen yedin zaten yarısını.
Ben yedim. Ben çok beğendim.
Ben de arkadaşlar tombik döner söyledim. Bekliyorum. Sıfırdan yapıyorlarmış ekmeği. Merak ettim. Bakalım. Evet, benim yemek biraz büyükmüş. Burada dönerimiz var. Önce bir dönerin tadına bakıyorum. Kıyma değil.
Ver bakayım biraz.
Kıyma değil, yaprak. Aç ağzını. Tuz istiyor. Şimdi arkadaşlar Beverly Hills'e geldik. Tüm ünlülerin yaşadığı yer. Gece geldiğimiz için çok bir şey gözükmüyor ama şöyle size etrafı göstereyim.
Arka şuralar ev zaten full.
Böyle Beverly Hills Parkı diye geçiyor. Önde de Halişko yürüyor. Böyle tatlı bir yer. Çok zengin mekanı. Buram buram para kokuyor arkadaşlar. Buralar bizi aşar açıkçası.
Bas hocam.
Şu anda ani bir kararla Batumor'u yolda kenara attık ve Playboy'un malikanesine gidiyoruz arkadaşlar. Beverly Hills'teyiz şu an. İnanılmaz ötesi malikaneler var. Buraya sabah gelip size çekeceğim buraları da. Çünkü şu an karanlık olduğu için hiçbir şey doğru değil. Şöyle Batu hocam direksiyonda Mustang'imizi sürüyor.
Artık
Ha?
alma vakti gelmişti direksiyonu.
Evet, evet. Adamlar böyle uçak yapıyorsa bizim donumuzdaki bokun biliyorlardır amına koyayım.
Boku biliyor.
Şu an her şeyimizi biliyorlardır isteseler. Günaydın arkadaşlar. Bugün gene ölmemeye çalışmanın ikinci gününde birlikteyiz. Aha, öldürecek olan da şurada yatıyor. Burada da bak Halilişkomuz var.
Günaydın.
Günaydın.
Yüzünü yıka lan.
Bana gün ama Ben yıkadım.
Günaydın.
Biz hazırız. Biz hazırız arkadaşlar ama bu ikisi bu şimdi çıktım şeyden. Kalk bir elini yüzünü yıka.
Yıkadım, daha kaç kere yıkayacağım ya?
Ağzını çalkala, burnunu sümkür. Saçlarını düzelt. Hadi hadi hadi. Bunu benim öğretmemem lazım sana bu yaşta. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Universal Studios
Ama hiç canlı olmadı. Arkada ekip fena hani.
2024.
Halilişko ve Batumor olmazsa yapamayız. Universal Studios'ta görüşürüz.
Ha, bu ne amına koyayım?
Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben
İstedim ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim.
Gittim baş edemedim.